Merhaba, ben Otokoç Beylikdüzü Jeep Satış Danışmanı Duygu Demirtaş. Bugün sizlerle birlikte Jeep Avenger modelimizin e-Hybrid versiyonunu inceleyeceğiz. Yanımda görmüş olduğunuz göz alıcı güneş sarısı renkli Avenger, Summit donanımında olup siyah tavan ve sunroof opsiyonuna da sahip. Öncelikle aracın teknik detaylarından bahsedecek olursak, araç bir nokta iki motor, yüz beygir gücüne ve iki yüz beş Newton metre tork ile hibrit bir motora sahip. Summit donanımına özel bu araçta jant ebatınız on sekiz inç. Hibrit motoru, aracın daha fazla yakıt tüketimine sebep olan araç kalkışlarında, dur kalk trafiğinde, park manevralarında ve ortalama otuz kilometre hıza kadar kullanmaktasınız. Yine bu donanımın sahip olduğu standart özelliklerden kör nokta uyarı sistemi, anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma, yüz seksen derece geri görüş kamerası, üç yüz altmış derece park sensörü, seviye iki otonom sürüş, katlanır yan aynalar ve elektrikli bagaj kapağı gibi güvenliğinizi ve konforunuzu arttıran özellikler bulunmakta. Son olarak aracın bu ay özel kampanyalarından bahsedecek olursak elli bin T L takas desteği veya yüz elli bin T L on iki ay sıfır faizli kredi imkanı ya da belli başlı özel meslek gruplarına tanımlayabileceğimiz özel indirimleriniz bulunmakta. Daha detaylı bilgi almak ve keyifli test sürüşleri için sizleri Otokoç Beylikdüzü Jeep Şubesi'ne bekleriz.